Şu anda yolu hiç göremiyoruz.
Abi dursak tipi biraz rahatlasın gidelim.
Jandarma, Palandöken Jandarma,
Palandöken Jandarma Tekman.
Yok, gitme abi, gitme.
Tekman, kaymakamımız sağ olsun bizimle ilgileniyor.
Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Dur abi dur.
Devam et. Sol yap, sol yap.
Oldum başkanım.
Ortada düz gidiyorsun. Devam et, devam et.
Sağ ol. Düz mü?
Direkleri görüyor musun? Direği takip et.
Şu an hissettim. Gördüm başkanım, tamam.
Evet, hafif sağ yap, sağ.
Çok mu geldim?
Evet. Şeridi takip etmeye çalış. Sol.
Ay.
Direği görüyor musunuz?
Gör.
Şu anda araç göremiyoruz.
Biz şu an
Tipinin altında kaldık.
Gel gel Cihan'cığım. Gel.
Tekrar bir tipi.
yani yavaş yavaş devam etmeye çalışıyoruz ama şu an önümüzde karayolları aracı henüz gelmedi.
Bana doğru gel abi. Bana doğru. Yavaş.
Yine tipi önü kapattı.
Bana doğru, bana doğru.
Yani böyle santim santim ilerlemeye çalışıyoruz.
Tamam abi gel.
Mehtap Hanım, şöyle diyeyim, şimdi o karayollarındaki arkadaşla sürekli görüşüyoruz.
Demiri gördün mü?
Evet.
Passat'ı çektiğini söylüyor.
Evet.
Passat arkanızda kaldı ya şimdi, muhtemelen yanınızdan geçecek.
Abi yavaş.
Tamam.
Hani şimdi şöyle, transitten de sürekli 112 arayanlar varmış muhtemelen.
Devam yavaş.
Evet, evet.
Abi bana gel, bana bana.
Evet evet.
Ben soldayım.
Bir de bizi jandarma timi aradı.
Çok fena bir tipi.
Jandarma timi dedi ki biz 5 kilometre ötenizdeyiz.
Abi sağ, bana bana sağ sağ.
Çıkamadık yukarıya.
Ha, tamam. Demir.
Yavaş yavaş.
Geldiğinizde biz sizi Erzurum'a kadar eskortluk yapacağız.
Gördün mü?
Bekliyoruz sizi burada.
Evet, ya şöyle diyeyim hani 112 şöyle 112 zaten ben 112 ile de görüşüyorum tekrar.
Abi yavaş. Abi sağ.
Evet.
Tamam de git abi.
Hani ben nöbetçi astsubayım, dağ karakolunda kayak merkezindeyim. Aşağıda da bir karakol
Celal Bey, al siz kesersiniz orasını.
Yok, çok şükür. Çok şükür dönüyoruz yani. Sağ olasın.
Başkanım şunu bir koyar mısın?
Sağ ol.
Camın önünde çekim yapsın.
Yani artık ya biz şimdi diğer araçta, otobüste arkadaşlar var ya, öğrenciler var.
Tamam tamam, artık ne kadar çekiyorsa. Yol çok fena ya.
Onlar işte endişelendirdi bizi. Onlar da emanet sonuçta. Genç çocuklar. Onlardan hani panik olanlar oldu falan, sıkıntı olanlar oldu. Yani.
Derya Hocam, arkada 20 arkadaşımız var ama onlar da
Şimdi biraz önce aradım.
Evet.
Çocuklar biraz telaşlıydı ama sağlıkları iyi Allah'tan. Şoförümüz onları yatıştırıyor. Bir de psikologumuz var biliyorsunuz araçta.
Evet, çok ciddi bir tipi vardı. Zaman zaman yol zaten kapandı. Karayolları ekibi de bize eşlik etmeye çalıştı. O araç bile zorlanıyordu.
3 defa geldiler zaten.
Tekman Kaymakamımız bu arada çok teşekkür ederiz.
Evet.
Yani yakından takip etti.
Valiliğimiz de kriz masasını teyakkuza geçirdi. Gerçekten şu anda jandarma olsun, karayolları ekipleri olsun hepsi yanımızda. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah atlatacağız. 20 kilometre bir yolumuz kaldı.
Evet.
Şu anda kar devam ediyor ama tipi nispeten biraz azaldı gibi. Daha indik. Rakım azaldıkça
Hiç bilmedim. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz, aman aman.